Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden endokrin sistemle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi büyüme hormonu için yanlıştır demiş. Hemen büyüme hormonu neydi? Hatırla, hemen bak şöyle tekrar edelim. Hipotalamus, R F faktör, I H faktör, artık ezberledik. Hipofiz, ön lobu ne salgılanıyordu? S T H yani büyüme hormonu veya growth faktör, tamam, growth hormon yani büyüme hormonu. Şimdi büyüme hormonu ile alakalı şunu bileceğiz. Bir, bütün hücrelerde reseptörü bulunur. Banko test sorusudur. Bak, bütün hücrelerde reseptörü bulunan iki tane iki tane hormon vardır. Ee, birincisi S T H'tır, ikincisi de tiroksin hormonudur. Bak kafaya sok bunu, tamam mı? İkincisi arkadaşlar, bakın şunu bileceksiniz. Büyüme hormonu eğer ki ilk ne denir? Yani büyüme evresinde çok salgılanırsa devliğe neden olur. Az salgılanması cüceliğe neden olur. Tamam mı? Eğer ki bak bu büyüme döneminde, eğer ergenlik döneminden sonra yani büyüme çağından sonra ileriki dönemlerde çok salgılanırsa hastalığın adı akromegalidir. Akromegali ellerin ve kolların ve kafatasının yana doğru büyümesi. Koca kafalı böyle koca elleri ayakları olan bir şeye dönüşüyorsun abicim. Bunun adına da akromegali deniyor. Bir daha söylüyorum. Çocukluk döneminde yani büyüme döneminde az salgılanırsa cücelik, çok salgılanırsa devlik. Eğer yetişkinlikten sonra çok salgılanırsa akromegali denilen hastalık ortaya çıkıyor abicim. Şimdi gelelim. Hangisi yanlıştır? Büyüme evresinde fazla salgılanması devliğe neden olur. Eyvallah, doğrudur. Bütün vücut hücrelerini uyarır. Bütün vücut hücrelerini uyaran iki tane hormon, tiroksin ve S T H, ezberle. Kasların ve kemiklerin büyümesini, işte bütün vücut hücrelerini uyarır dedik ya, kaslar da bunların içinde. Büyüme evresinden sonra salgılanması orantısız büyüme yani akromegaliye neden olur. Akromegaliye neden olur. Diyor ki büyüme evresinde az salgılanması miksödem. Bak, miksödem, miksödem dediği arkadaşlar tiroksin hormonudur. Tiroksin hormonunun az salgılanmasıdır. Bunu bileceğiz. Tiroksin hormonu az salgılanırsa miksödem denilen gözlerin böyle yani veya neyse artık Graves hastalığına girmeyelim. Miksödem denilen hastalığa neden olur diyebileceğiz. Tamam mı? Yani miksödeme neden olan tiroksin büyüme hormonu değildir. Doğru cevap da bu yüzden Edirne olarak karşımıza çıkmıştır. Soru şu, diyor ki kanındaki insülin hormonu miktarı yukarıdaki grafikte belirtildiği gibi değişen bir insanla birlikte insülin miktarı gitgide ne olmuş? Artmaya başlamış. Tamam mı? Yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Bakalım hangileri yapılabilir demiş. Bir.
Kanındaki insülin miktarı ne zaman artar? Şimdi kanındaki insülin, insülin önce ne işe yaradığını hatırlayalım. Şu kanda, kanda glikoz, güzel bir yemek yemişindir böyle. Glikoz miktarı kanında fazladır. Değil mi? Hemen uykun gelir böyle. Glikoz miktarı kanında fazladır. Bunun bir yere gidip depolanması lazım. Nereye gidecek? Karaciğerde glikojene çevrilecek. Ama karaciğerin içine tek başına giremiyor. İnsülin lazım. Bana insülin lazım. İnsülinle ne yapacağım? Alacağım bunları içeriye sokacağım mantığı, tamam mı? İnsülin mantığı bu. İnsülin nereden salgılanıyordu? Pankreastan. Pankreastan salgılanıyor bileceğiz. Tamam mı abiciğim? Geldik. Şimdi baktım eğer insülin miktarın artmaya başladıysa benim kandaki glikoz oranım artmıştır. Değil mi abiciğim? De artmaya başlamıştır. Demek ki ben sağlam bir yemek yemişimdir. Ya böyle güzel bir karbonhidratlı bir yemek yemişimdir. Glikoz çünkü karbonhidratların yapı taşı biliyorum. O zaman karbonhidratlı bir yiyecekle beslenmekteyimdir. Eyvallah, doğrudur. Bir siz olanları şöyle attım. Bak üç tane şık gitti. İki şıkka kaldım. dört kesinlikle doğrudur. Vücut hücrelerine alınan şeker miktarı artar. Eyvallah, doğrudur. Yani kandaki şekerin fazlaysa vücut hücrelerine göndereceksin. ikiye göre bakıp yorum yapacağım. Kanındaki şeker miktarı düşer. Hemen yorum yapacağım. Eyvallah. İnsülin miktarın artarsa bu insülin yakalayıp yakalayıp bunları dokulara, karaciğere, carta curta götüreceği için kanındaki ne olacak abicim? Şeker miktarı ne yapacak? Düşecektir. iki de doğrudur. Doğru cevabımız Denizli. Ama şuna da bakalım. Kan basıncı artar. Bakın arkadaşlar, kan basıncını nasıl arttırırsın? Kan basıncını nasıl arttırırsın biliyor musun? Kanında çözünmüş madde miktarını arttırırsın. Yani glikoz eğer ki kanında fazla miktarda varsa ilk başta, bak şimdi. Baklava yediğin anda ilk yapacağın işlem ne? Su içmek. Kandaki glikoz fazlaysa diğer dokulardan su çekecek. Tamam mı? İçeriye doğru. O zaman su dolduğu zaman kan basıncın artacak. Ama İnsülin ne yapıyor bunları? Bu glikozları bunun içerisine gönderdiği için glikoz miktarı azaldığı için kan basıncında düşecektir. Eyvallah, doğrudur. üç yanlıştır. Kan basıncı artmaz. Kan basıncı düşer abicim. O yüzden doğru cevap Denizli olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Bakalım bir başka soru. Diyor ki paratiroid bezinin fazla çalışması sonucu hangileri ortaya çıkar diyor. Hangileri ortaya? Önce paratiroid bezi neydi? Paratiroid bezi neydi? Şurası tiroid beziydi. Tiroid bezinin her iki yanında şöyle paratiroid bezi vardı. Paratiroid bezinin salgılamış olduğu hormona parathormon diyorduk. Parathormonun görevi neydi abicim? Parathormon, parathormon şöyle yapıyoruz. Bak, ezberle burayı. Tiroidden salınan ne vardı? Kalsitonin. Hemen K K, tamam mı? Kalsitonin K K. Yani kemikten, şurası kan. Bak K K. K ile başlayacağım hemen. Kandan kemiğe kalsiyumu geçiren abicim direkt olarak kalsitonindi. Parathormon ne yapıyordu? Kemikten kana. Bak kemikten kana kalsiyum geçiriyordu. Tamam, şöyle yapalım. Kemikten kana kalsiyum. O zaman paratiroid bezi fazla çalışırsa, paratiroid bezi fazla çalışırsa bir, kanda kalsiyum miktarı artar değil mi? Kemiklerdeki kalsiyum kana geçeceği için kanda kalsiyum miktarı artar. Hemen birsiz olanı attım. yüzde otuz üç geldim.
Kasların ağrılı kramplar yaşaması. Bakın kaslarda ağrılı kramplar varsa arkadaşlar zaten kalsiyum oranı az demektir. Tamam mı? Kalsiyum oranı az demektir. Paratiroid fazla çalışırsa, paratiroid fazla çalışırsa kandaki kalsiyum fazla olacağı için kas dokulara da geçecektir. Tamam mı abicim? O yüzden fazla çalışması sonrasında kramplarda ağrılı kramplar yaşanmaz. Eksikliğinde yaşanır. Onu bileceğiz. Böbrek taşlarının oluşması. Bir kere ne dedik abim? İkili olanı da at. Bak ikili olan da gitti. İki şıkka kaldık. Böbrek taşlarının oluşması. Hemen yorum yapıyorum. Şimdi bu kalsiyum. Kanında senin kalsiyum ne kadar fazlaysa bu kanın böbreklerden geçerken bu kalsiyumlar çökelecektir abicim. Orada havuzcukta böbrek taşlarını meydana getirecektir. Yani ne kadar fazla kalsiyum, mineral madde böbreklerde o kadar çökelmedir. O yüzden üç de doğrudur. Doğru cevap da çıkmıştır abicim. Bak doğru cevap bol olarak karşımıza geliyordur abicim. Yukarıdaki hormonlardan hangilerinin hedefi tüm vücut hücreleri değildir? Şimdi tüm vücut hücrelerinde etkili olan, tüm vücut hücrelerinde etkili olan zaten hangisiydi? İki tane hormon vardı. Birincisi abicim tiroksin hormonu, bak tiroksin hormonu. İkincisi de S T H, somatotropik hormon. Bitti gitti. Geri kalan zaten belirli. Mesela insülin. İnsülin karaciğere gönderiyordu. Kanda, her yerde değil. Tamam mı? Kan şekerini düşürüyordu. Geç. Bak tiroksin ve ne dedik abicim? S T H'ı ayrı tut. Ayrı tut. Yani hangisi tüm vücut hücrelerinde değildir diyor değil mi hedefi? Yani ikili olanı at. İkili olanı at. Hop doğru cevap çıktı. Bak bir ve üç. Gördün mü? İnsülin ve gastrin. Gastrin mide arkadaşlar. Mide, mide. Midede e, mide öz suyunun artmasını sağlayan bir hormondur. Gastrin hormonu. Tamam mı? Midede, bütün vücutta değil. Kalkıp da bacaklarda işe yaramıyor. Anladık mı? Ama tiroksin bütün vücutta. Aynı zamanda S T H bütün vücut hücrelerinde gördüğünüz üzere işe yarayan hormonların başında geliyor. Organizmadaki kan şekerinin düzenlemesini özetleyen yukarıdaki şemada X ve Y yerine aşağıdaki hormonlardan hangileri yazılır demiş. Pankreastan salınacakmış. Pankreastan salınacakmış. Ne yapıyormuş? Ha, pankreastan salınıyor. Dur bakalım. Yüksek glikoz oranını ne yapıyormuş? Karaciğere geçiriyormuş. Ya bu ne olacak abicim? İnsülin. Bitti bu kadar. Yani bu insülin tam tersi de glukagon. Tamam mı? Bitti bu kadar. Bak Ceyhan. Gördün mü? Karaciğerden glikozu dışarıya getirecek olan ne olacaktır? Glukagondur. Bak gördün mü? Kan damarına geçirecek. İnsülin de nereden salgılanıyor? Gene pankreastan, glukagonda. Ee, yüksek glikozu karaciğere geçirecek olan insülindir. Çıkaracak olan da glukagondur. Doğru cevap Ceyhan. Bu kek bir soru. Artık bunları ezberlemiş olduk abicim. İnsanda aşağıdaki hormonların yetersizliği karşısında anormalliğin oluşmasına neden olmaz demiş. Neden olmaz? İnsülin şeker hastası. Eyvallah, bunu biliyoruz.
Paratormon tetani. Eyvallah. Yani bak tetani kasların kasılması. Eğer paratormon çok çalışmazsa kanda kalsiyum fazla miktarda olmaz. Buna bağlı olarak da kas kasılır ve gevşemez abiciğim. Bunu bileceğiz, tamam mı? S T H nanizm. Eyvallah, doğrudur. A D H şekersiz şeker, şekersiz diyabet, eyvallah. Yani şekersiz şeker hastalığı, devamlı idrara çıkmak. A D H neydi? Suyun geri emilmesini sağlıyordu idrardan. A D H baskılanırsa su idrardan geri emilmeyeceği için devamlı idrara çıkmak istiyorsun. Devamlı idrara çıkmak istiyorsun. İşte buna şekersiz şeker hastalığı deniyor. Kortizol tunç hastalığı değildir. Tunç hastalığının adı Addison'dur abicim. Bunu da sağlayan aldosteron eksikliğidir. Doğru cevabımız o yüzden Edirne olarak karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından, özellikle Instagram'dan bizleri takip edin abicim. Hem çekilişlerimiz oradan oluyor hem de günlük soru paylaşımı yapıyoruz. Mutlaka takip edin diyorum. Tamam mı? Hadi bakalım bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözümlerine devam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.